Bir imza, turun ücretinin ne kadar olacağını belirten bir, bir cümlelik bir yazı iyi olacaktır. Hiç olmazsa karşılıklı tarafların nerede durduğunun göstergesi olur.
Şimdi Sayın Başkan, e, rehberlerin sorunları var. Seyahat ajantalarının sorunları var. TÜRSAB Başkanı'nı da dinledik. Otelciler Birliği Başkanı'nı dinledik, sorunları var. Evet, geçiyoruz bunların hepsini, esnafa gidiyorsunuz turizm üzerine faaliyet gösteren. Onların da sorunları var.
Onların da sorunu var tabii.
E bu sektörde sorunsuz olan hiçbir yer yok mu size göre? Yani biz nelere oturtamadık? Nerede sıkıntı yaşıyoruz? Ee, yoksa denetim mekanizmasını yeniden yeniden elden mi geçirmemiz gerekiyor? Ee, bakanlığımızın böyle bir e, denetim mekanizmasını elinden geçirmesi mi gerekiyor?
Şimdi e, hani biraz önce biraz önce e, değindik programın başında.
Yani kimsenin sorunu bitmiyor anlaşıldığı kadarıyla. Devamlı sektörde sorun var.
E, Türkiye'nin turizmi e, nereden nerelere geldi?
Ama bunu getirirken ciddi destekler yok.
As, aslında kat ettiğimiz, evet ona, oraya geleceğim.
Yani kişisel çabalar bunlar.
Yani kat ettiğimiz yol hiç küçümsenir bir yol değil. Yani çok kilometre kat ettik. E, fakat bu nasıl oldu? E, zaman zaman devlet turizmcilerin önünü açtı, teşvikler verildi, şu oldu, bu oldu. E, ben rehberler açısından bakmak zorundayım çünkü rehberleri temsil ediyorum. Rehberlerimiz kendi çabalarıyla, e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim, e, dünya çapında belki de en iyi kategorideler. Yani bunu göğsümü gererek söylüyorum. Türk rehberler dünya e, çapında diğer ülke rehberleriyle karşılaştırıldığında ilk bir iki sıraya girecek kadar kaliteliler. Yani biz burada elimizden geleni yapmışız, yapıyoruz. Herkes kendi açısından bakıyor ve elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama kendi içinde bir sürü sorunu var. Herkes kendi yağında kavrulmaya çalışıyor. Peki, e, turizmden beklentisi olan bir ülke olarak e, biz bu sorunları giderecek, herkesin e, sorununa çare olacak formüller üretmek zorunda değil miyiz? E, tabii ki zorundayız.
Evet, gayet tabii.
Demek ki yani kısıtlı koşullara rağmen bu kadar iyi yerlere gelebiliyor isek, bir de sorunlar çözülürse çok daha iyi yerlere varacağız.
Sorunları çözmekte kağıt üzerinde belirli yönetmelikler ve yönergelerle denetimin oluşturulması.
Çok basit, çok basit.
Yani bunun için çok geç kalmaya gerek yok değil mi Sayın Başkan?
Kesinlikle, kesinlikle.
Uzatmaya da gerek yok. Kısa yoldan.
Yani rehberler açısından tekrar söylüyorum. E, rehberleri şu an rehberlik mesleğini düzene sokan e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yayımladığı e, bir e, profesyonel turist rehberliği yönetmeliği. Bu yönetmeliğe göre biz rehberleri regüle etmeye çalışıyoruz. Ve bu yönetmeliğin içinde meslek kuruluşları olarak sanki biz yok gibi bir yerde duruyoruz. Yani şöyle düşünün, yani başka hangi mesleklerde vardır bilmiyorum ama hiçbir meslekte de olacağını sanmıyorum. E, turist rehberliği e, meslekten gelmeyen kişilerin e, yetki ve kontrolünde gelişiyor.
Şu, aslında Türkiye'deki en büyük sorun bu bürokraside.
Evet, evet.
Yani içeriğini, e, mesleklerin içeriğini bilmeyen kişilerin belirli makamlarda oturması sebebiyle sektörler sıkıntı yaşıyor.
Tamamıyla iyi niyetli olarak e, zamanında, yani yetmişli yıllarda e, Kültür ve Turizm Bakanlığı bu yetkiyi kendi eline almış ve e, o zamandan beri e, rehberlerle ilgili her türlü kararı alan e, ve yetkiyi kullanan konumda.
Ve o dönemki şartlar farklıydı.
Ama dünyanın başka hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Yani düşünebiliyor musunuz? Rehberlerin nasıl bir eğitim alması gerektiği konusu e, rehberlerin kendi arasından seçtiği temsilciler tarafından belirlenmiyor da hayatında belki de, teorik olarak söylüyorum, rehber dahi görmemiş bir bürokratın e, dilinin ucunda.
Ve bu bürokratın hangi eğitim aldığına da bakmak lazım bu arada.
O ayrı bir konu.
Yani bu daha da daha farklı bir konu, evet.
Yani zaman zaman çok doğru, çok yerinde kararların alındığı oluyor. Zaman zaman hiç doğru olmayan, çok yanlış işlerin yapılması da söz konusu ol- olabiliyor.
Şöyle bir düşünce olabilir mi? Türkiye'de turizm e, yönetiminin, kültür ve turizm yönetiminin birçok noktada denetim mekanizmalarının bakanlığın tekelinden çıkartılıp e, denetim firmaları üzerinden yapılması sektörü rahatlatır mı? Bütün genel anlamda rehberlik için, otelcilik için,
Bence bence çözüm o değil. Çözüm şu. Kültür ve Turizm Bakanlığı elindeki işletmelerle ilgili de aynı şey söz konusu. Yetkileri artık sektöre devretmeli. Aslında bakanlığımız en azından şimdiki yönetim anlayışı, bunu görüyoruz. Bu yetkileri devretmeye hazır. Yani rehberlikle ilgili, rehberlerin belgelendirmesi, eğitimi, şu bu gibi konuların yetkisini rehberlerin temsilcilerine devretmeye hazır. Ama bu nasıl olacak? Bir kanun çıkararak olacak. İşte,
ki Mecliste Turizm Komisyonu var.
Turizm Komisyonu da var. Onlar da tabii ki destek veriyor.
Onlar, onlar nasıl çalışıyorlar bu arada? Daha mı etkinler?
Oraya da gelmeden önce şu kanunu biraz açayım izin verirseniz.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü bu kanun çok hassas ve e, kritik. E, bu kanun bizim yaklaşık yirmi otuz yıldan beri rüyamız haline geldi. Çünkü birçok sıkıntımızı çözeceğine inandığımız bir kanun.
yirmi otuz yıl gibi bir dönem.
Yani nedir bu? E, nasıl rehber olunurun kuralını koyacak. Standartlar yükselecek. E, rehberliğin nasıl icra edileceğinin ciddi kuralları konacak. E, çalışma koşullarının e, iyileştirilmesini sağlayacak.
Yazılı kuralları.
Oyunu kuralına göre oynayanlar bu yasa sayesinde e, meslekte kalacak. Kuralına göre oynamamakta ısrar edenler bu meslekten elenip gidecek. Yani bu durumda böyle bir meslek yasasıyla aslında Rehberlerin çalışma koşulları iyileşecek ve kalitesi artacak. Rehberin kalitesinin artması, Türkiye turizminin kalitesinin artması.
Yurt dışına göre de farklı bir ilişki.
Hani ben aslında çelişkili bir ifade kullanmış oluyorum. Dedim ki e, rehberlerin e, dünya çapında e, çok Türk rehberlerin dünya çapında çok başarılı olduğunu söyledim, söylüyorum. Ama bunun yanında e, bu çelişkiyi gidermek için bu açıklamayı da yapmak zorundayım. Son on yıldır rehber kalitesindeki e, düşüşün e, haddi hesabı yok.
Peki bunun sebebi şu olabilir mi Sayın Başkan? Üniversitelerde çok fazla miktarda turist rehberliği bölümü açıldı. Ve iki yıllık bir eğitim alınıyor. Dil konusunda da çok yeterli ve etkin olduklarını zannetmiyorum. Ee, henüz ya bu bir bir tanesi.
Bu, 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 bu cevaplardan bir tanesi. Şu an bakın rehber olmak için üç tane yolunuz var.
Bir de peki iki, evet.
dört yıllık meslek yüksekokulu'nu bitireceksiniz.
iki, dört yıllık
iki yıllık meslek yüksekokulu'nu bitireceksiniz. Veya hiç bunlarla uğraşmayacaksınız. Bakanlığımızın ihtiyaç olduğunu düşündüğü zamanlarda, buna da kendi kendine karar veriyor, bizimle birlikte karar vermiyor. İhtiyaç olduğunu düşündüğü zamanlarda bir altı aylık, yedi aylık kurs açılıyor. Ve bu kursları bitirenler rehber oluyor.
mezuniyet şartı aranmıyor mu?
Yani iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu herhangi bir iki yıllık açık öğretimde olabilir.
Bu normal e, sınavda da o şartı koyuyorlar. Hatta geçenlerde bir rehberlik sınavı düzenlendi diye tahmin ediyorum.
Düzen birçok yerde açılıyor.
Evet.
Yani bu izlenen yanlış politik, bir kere yani iki yıllık meslek yüksekokulu'yla rehber olmak mümkün değil. Böyle bir şey yok. Yani bence bu iki yıllık meslek yüksekokullarındaki e, gençlere yazık ediliyor.
Peki burada burada şöyle bir şey yok mu?
Yani onların umutlarıyla oynanıyor.
Burada üniversitelerin de hatası yok mu Sayın Başkan? Yani teori olarak bir şeyleri öğretmek ayrı, pratikte bir şeyleri yaşamak çok ayrı. Bu yönde üniversitelerden size destek talebi geliyor mu? Bize destek olun, bize yardımcı olun veya pratik olarak gelip ders verin.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ee, bu tür bir şeyler oluyor mu? Yaşanıyor mu? Yani en azından böyle bir şey oluyor mu?
Geçen, bundan bir iki hafta önce Kapadokya'da e, YÖK, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve e, üniversitelerin e, temsilcilerinin katıldığı ve sektör temsilcilerinin katıldığı e, turizm eğitimi çalıştayı yapıldı.
Evet.
Çok çok güzel kararlar alındı. İki gün sürdü bu. E, yani özellikle rehberler açısından e, artık iki yıllık rehberlik meslek yüksekokullarının kapanacağı kararını aldığını öğrendik e, YÖK'ten.
Önümüzdeki yıldan itibaren.
Evet.
Yani sadece rehberlik değil, bütün meslek yüksek okulları ile ilgili bir karar.
Şu an kaydını yapmış olanların
O bildiğim kadarıyla rehberlik de içinde bunun.
o, o kadarını bilmiyorum ama turizm fakülteleri kuruluyor. Turizm fakülteleri dört yıllık fakülteler oluyor ve bunların içinde de rehberlik bölümü açılıyor. Ve artık rehberlik bir kariyer mesleği haline geliyor. Yani siz rehberlikte yüksek lisans, doktora, e, rehberlik dalında profesör olabileceksiniz. Bu bizim rüyamızdı. Yani bunun adımların olması gereken kesinlikle bu.
Olması gereken bu muydu size?
Bunun adımlarının atıldığını görmek bizi heyecanlandırıyor, bizi sevindiriyor. Yani bu eğitim boyutu böyle.
E, şimdi tekrar şeye gelirsek, yasa konusuna gelirsek, e, yani bir meslek yasası çıkarılması gerekiyor ve bu meslek yasasıyla e, bilimum iyileştirmeyi sağlayacak maddelerin kanun maddesi halinde meclisten geçmesi gerekiyor ki adı konsun bu mesleğin. Ardından e, birçok yetkinin de e, meslekten gelen temsilcilere e, gerçekten e, teslim edilmesi e, gerekiyor. E, şimdi
Yani denetimiydi, belgelendirilmesiydi, sertifikasyonu, sınavı.
evet. Şimdi bundan bir, bir yıl önce yasayla ilgili ne yaptık? Kültür ve Turizm Bakanlığı e, yasa konusunda destek verdiğini e, açıkladı. E, biz de e, Odalar Birliği temsilcileriyle görüştük. Odalar Birliği, Kültür ve Turizm Bakanlığı ve biz rehberler üçümüz e, bir araya gelerek ortak bir formül aradık ve yaklaşık bir yıldır çalıştık. E, aşağı yukarı sorunlarımızın yüzde doksanını çözecek bir taslak hazırladık. Odalar Birliği'nin bünyesinde ayrı bir meclis oluşturuyoruz. Bu meclisin üyeleri hepsi turist rehberi. Yaptığımız Türkiye çapındaki genel seçimlerle bunlar belirleniyor.
Çok, çok önemli bir gelişme.
Evet. Bu kırk kişilik turist rehberleri meclisi kendi arasında toplanıyor. Bir turist rehberleri icra kurulu seçiyor.
Evet.
Turist rehberleri icra kurulu da E, rehberlik e, lisanslarını vermekten tutun, onların disiplin işleri, denetim, e, her türlü e, sorunlarının giderilmesini sağlayacak tahkim kurulları, e, birçok sorunu çözecek maddeleri içine yerleştirdik. Çok heyecanlandırdı bizi. Fakat e, ne yazık ki gene kendi aramızdan gelen, kendi meslektaşlarımızdan gelen, e, hiç de haklı olmayan, hiçbir sağlam argümana dayanmayan boş laflarla muhalefetiyle karşılaştık.
Bu bizim Türkiye'de genel kural biliyorsunuz.
Yani e, Türkiye'nin genel, yani birisi bir yere çıkmaya çalışıyor, size kendi arkadaşlarınız sizi aşağı çekiyorlar.
Yaşam standardı <laughs> evet yani. Evet, halbuki belki o işin sonunda o da çok ciddi yarar sağlayacak.
Şu an çok samimi söylüyorum, bu yasa şu an meclise ulaşmış olacaktı ve biz kendi içimizdeki sorunları çözemedik diye bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Yani bunun anlatamamanın sıkıntısını yaşıyoruz. Öyle şeylerle suçlandım ki Şerif Yenen rehberleri TOBB'a peşkeş çekiyor. Yani Odalar Birliği'ne peşkeş çekiyor şeklinde.
Hocam seyahat ajantaları da Antalya'da TOBB Başkanı'na deklarasyonda bulunmuşlardı. Biz ayrı bir meclis olalım. TOBB'un içerisinde biliyorsunuz Rıfat Hisarcıklıoğlu karşı çıkmıştı buna.
Evet. Evet. Karşı çıkmıştı. Zaten onun üzerine biz Odalar Birliği ile gittik, oturduk.
Yani bu aynı aynı şey.
Yani bizim bir politik kaygımız yok, maddi kaygımız yok. Biz mesleğimizi regüle etmek istiyoruz. Biz mesleğimizi düzene sokmak istiyoruz. Bize nasıl destek verirsiniz dedik.
Etkinlik ve denetim mekanizması oluşturulmasını istiyorsunuz.
Yani bu birinci oldu. Aslında yasamız meclise sevk edilmeye hazır halde şu an bekliyor.
Evet.
Fakat şimdi yeni bir gelişme var. Bu yeni gelişme Ee, Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Sayın Başaran Ulusoy'un önerisiyle oldu. Ee, Sayın Başaran Ulusoy sektörün meslek yasası ihtiyacını biliyor ve o yüzden e, cömert bir teklifte bulundu. Dedi ki yeni yasa arayışına girmeyin.
Yeni yasa çıkaracağınıza bin altı yüz on sekiz sayılı Seyahat Acentaları Birliği Kanunu hepimizin olsun.
Yönetmelik ekleyelim içerisine.
Yönetmelikten öte kanunu değiştirelim. Kanunun adı atıyorum Turizmciler Yasası olsun.
Buna otelcileri de kapsasın.
A. A. Seyahat acenteleri.
B otelcileri.
B. Turist rehberleri. C. İşletmeciler ve yatırımcılar. D. E, Turizm Üst Kurulu.
Evet, mantıklı gelebilir.
E, şimdi e, tabii yani
Bir nevi rekabet kurulu gibi bir şey. Yani üst kurul.
evet, yani üst kurul dediğimiz e, bu acentelerin, rehberlerin ve e, işletmecilerin e, oluşturacağı bir üst kurul.
B D D K gibi vesaire. Tabii olması gerekir aslında.
Hatta hatta sektör elini sektör elini cebine atsın, bu üst kurula maddi katkıda bulunsun, e, devlet de e, buraya gelsin, e, bu üst kurul e, Türkiye tanıtımından tutun birçok konuda para da harcar konuma gelsin.
Bakın bankaların var, enerjinin var, herkesin var. Bir tek turizmin yok.
Yani fikir bu. Fakat bizim açımızdan burada oldukça sakıncalı boyutları var. Yani biz eğer özerk yapımızı bu yasanın içinde özerk yapımızı koruyamayacaksak biz bu yasaya sıcak bakmamız mümkün değil.
O zaman şöyle bir şey yapmak gerekiyor. Her birim için özerktir denilecek. Üst kurul karşısında özerklik olmayacak. Aynı yere çıkacak.
Şimdi orada tabii şey, üst kurula ne kadar yetki vereceksiniz ve üst kurulda bu acenteciler, rehberler ve işletmeciler nasıl temsil edilecek?
Ee, yüzde kaçla temsil edilecek? Evet.
Çünkü daha önce bize önerilen formülüyle rehberler orada sadece yüzde onla temsil edilsin gibi bir öneri getirdiler.
Böyle kalması daha iyi.
Yani biz dedik ki o zaman biz böyle bir yasada yer almak istemiyoruz dedik açıkçası.
Yasa çalışmalarında kolaylıklar olsun. Yani normal.
Bizim şu an hazırladığımız bir yasa var, izin verin, siz buyurun kendiniz istediğiniz değişikliği yapın. Ama biz Odalar Birliği'nin bünyesindeki yasayı çıkaralım dedik. Tam bu aşamadayız. E, açıkçası iki gün sonra İstanbul Rehberler Odası'nın ev sahipliğinde tüm Türkiye'deki turizmcilerin katılacağı, sektör temsilcilerinin katılacağı kendi aramızda bir değerlendirme toplantısı yapacağız. İnşallah orada hep birlikte biraz daha adım atarak yapıcı, güzel müzakereler sonunda iyi bir yere geliriz diye tahmin ediyorum.
İnşallah iyi olur. Yani herkes açısından tabii e, bakanlığın özellikle birçok konuda etkinliğini tam yerine getirememesi sebebiyle sektör ciddi sıkıntılar yaşıyor.
İnşallah. İnşallah.
Yalnız Sayın Başkan, biz turizmcilerde şeyi bilmiyoruz biraz. Hani ağlamayana meme vermezler diye bir tabir var. Çok affedersiniz ama e, şimdi yani ekonomik kriz başladığı dönemde bakıyorsunuz sektörün bir tarafı e, kalkmış diyor ki ekonomik kriz yok turizmde. Turizmde ekonomik kriz var mı Sayın Başkan?
Olmaz olur mu?
Ama yok diyorlar. Ve bu bakış açısı içerisinde tabii e, siyasal iktidar da mecburi istikamet kriz olmayan bir sektöre destek vermeyecek, vergi bindirmesi yapıyor. Bu, bu çerçeveden baktığınız zaman kimseyi suçlayamıyorsunuz. E, böyle bir durum var, böyle bir manzara var. Ne diyorsunuz buna?
E, tabii şimdi iki bin dokuz rakamları çıktı ortaya. E, dünyada Ekonomik krizden ötürü turizmde her ülke düşüş yaşarken Türkiye e, yükselişe geçti.
Ama çok basit bir argüman Sayın Başkan yani bu.
Ama bu oldu, gerçek oldu.
Gerçek ama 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 bakın Sayın Başkan, bir gecelik iki gecelikleri de sayıyoruz yani.
Ha, ama bu şu şey demek değil, o, cümlemi tamamlamadım.
Ha, evet yani.
Yani turizm tur, hayır, turizm
Ben artık bu argüman konusunda yani alkışlanma konusuna bile yani çok iyi bakmıyorum.
Tur, turizmde kriz yok demek doğru değil.
Bu iş bir alkış tutturuyorlar.
E, yani e, eğer biz bu rakamı yaşadıysak demek ki kriz olmasaydı bu rakam çok çok daha iyi olacaktı.
Bu bir ihtimal.
Yani demek ki herkes gelirini ikiye falan katlayacaktı demek ki. O yüzden yani turizmde kriz tabii ki var, olmaması mümkün mü? Yani e,
Çünkü Sayın Başkan'ın, e, TÜRSAB'ın Başkanı Başaran Ulusoy'un verdiği bir beyanat var. üç milyar dolar düşüş yaşayacak dedi sektör. yüzde iki üçlük bir artış yaşayacak. Aynı o şekilde oldu. Zaten bu sektör kaç milyar dolar kazanıyor ki? Kazanç açısından baktığınız zaman. Çünkü herkes aldığı parayı götürüp bankalara kredilerine koşup ödüyor. Yani para kazanılmıyor netice itibariyle.
evet, o doğru. O doğru. Evet, evet.
E, yani şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman yüzde ikilik artış yaptık. Bunlar e, tamam belki rakamsal bazda doğru ama
Ya en azından işte en azından düşmemeyi sağlamış olduk. Ama biz yani turlarımızdan şuna tanığız. Ee, belki kişi sayılarında düşme olmadı ama gelen misafirlerimizin bu kriz ortamında elleri pek ceplerine varmadı. Çok temkinliler.
bu İstanbul için de geçerli.
Tüm Türkiye için geçerli. Temkinliler, ellerini ceplerine pek atamadılar, para harcamadılar.
Peki şu konuda e, hemfikir misiniz? İstanbul'da otel fiyatları son on yılın en düşük seviyesine geriledi diye haberler çıktı. Uludağ on yıl öncesine gitti. İşte, işte Antalya için iki bin beş yılına gerilemiş otel fiyatları var. E, bu da e, artış sağlayan etkenlerden birisi olamaz mı? Çünkü Türkiye fiyatla rekabet yapan bir ülke.
İstanbul'un otel fiyatlarında genelde artış olduğunu biliyorum ben.
Valla gazetelerde hep düşüş diye yazıyor.
Düşüş mü?
Öyle yazıyor gazeteler.
Yani önce bir arttı, belki ondan sonra <laughs> düştü. Yani o <laughs> yanıltıcı bir...
Belki olabilir. Grafiği tutturamadık.
Evet, evet,
<laughs> e, iki bin on Avrupa Kültür Başkenti. İşte bu akşam konserlerle başlıyoruz Sayın Başkan.
evet, evet, evet,
Hep beraber eğleneceğiz, sevineceğiz. Avrupa Kültür Başkenti oldu.
evet.
Kültür Başkenti'nin içi dolu bir başkent mi? İçi boş bir başkent mi Sayın Başkan? Etkinlikleriyle, sanat faaliyetleriyle, kültür faaliyetleriyle.
Ee,
Tabii ki İstanbul canlı yaşayan bir şehir, onu kimse tartışamaz. <laughs> on beş milyonluk bir şehir yaşıyor.
ben ben her zaman yapıcıyım. Ee, yani bardağın dolu tarafından e, bakmaya çalışıyorum. Ee, bence faydalı da oluyor. Ee,
Tabii reklam açısından iyi bir getirisi var, onu herkes biliyor.
yani şimdi bir kere e, hani İstanbul Avrupa Kültür Başkenti ilan edildi diye e, e, biz kültür başkenti olacak halimiz yok. Zaten biz kültür başkentiysek öyledir, değilse değildir. Yani onu şunu, şu açıdan söylüyorum.
Biz İstanbul olarak kültürde ön sıralarda yer alıyorsak alıyoruzdur, almıyorsak da almıyoruzdur.
Bu arada e,
Ama zaten aldığımız gerçeğinden yola çıkarsak bunun uluslararası boyutta tanınması, adının konması iyi bir şey, iyi bir olgu. Bu bir.
illaki.
Evet.
Yani bu tartışılmaz bir gerçek.
Ha, evet.
<laughs> Yani bunu kimse tartışmaz.
İki, iki yani biz Türkler biliyorsunuz hep şey yani son dakikaya kadar bekleriz.
Dakikaya kadar bekleriz.
Ve önümüzde önümüzde bir tarih olursa o tarih yaklaştığında birden kendimize çeki düzen veririz.
Futbolda da böyle biliyorsunuz Sayın Başkan.
E, bu bizim doğamız. Yani başka hangi ülkelerde bu özellik var onu bilmiyorum. E, onun için yani iki bin onun Avrupa Kültür Başkenti, İstanbul'un Avrupa Kültür Başkenti olarak tanınması veya deklare edilmesi bizim için çok iyi oldu.
İslam dünyasında genelde rastgelebilirsiniz.
Biz ne yaptık? Birden kendimize çeki düzen vermeye başladık. Normal koşullarda zaten yapmamız gereken ama muhtemelen on yıla yirmi yıla yayılacak birçok şeyi biz şimdiden yapmaya başladık. Bence bu iyi oldu.
Dolayısıyla Avrupa Kültür Başkenti süreci bitse de e, bu süreç devam edecek.
Devam ediyor kesinlikle.
En azından bir tetikleme yarattı.
Tabii şu an tetiklendi ve birçok e, olumlu adım atıldı birçok yerde. Yani yüzlerce proje var. Ee, insanlar kafalarını yeni projelere yordular. Ee, sadece düşünülmüş olması bile bir olay. Yani projenin illa gerçekleşmesi gerekmiyor. Yani ben İstanbul için ne yapabilirim diye binlerce insan e, fikir üretti. E, bir hareketlilik yarattı.
Ama
Yani kültür başkenti kapsamında olmasa da o fikirler zaman içinde mutlaka uygulamaya geçecektir. İnsanlar birbirlerinden etkileneceklerdir. Bu başka bir boyutu. Gene olumlu bir boyutu. Ee, Üçüncüsü, hani evimize misafir gelecek. E, misafir gelmeden önce temizlik yapıyoruz.
evet.
İşte e, varsa altyapı ile ilgili sorunlarımızı gideriyoruz. E, yani Avrupa Kültür Başkenti e, bu rolü oynadı. Yani aman iki bin ondan önce biz e, bir kendimize bir çeki düzen verelim oldu. İlk defa belki e, yani devletle sivil toplum e, yani ne derece başarılı olduğu tartışılmak üzere bir araya geldi en azından.
Ama bir araya gelir gibi oldu.
Ne, diyorum ya, ne derece başarılı oldu ayrı bir konu, tartışılır.
Ama biraz şeyli oldular, zikzaklı.
Ama geldi model olarak ya.
Önümüzdeki programlarda Avrupa Kültür Başkenti'nden e, görev yapmış ve sonra istifa etmiş konuklarımız olacak. Orada bakacağız nasıl bir araya gelmiş, dinlemek gerekiyor.
Tabii onları dinlemek gerek. Yani onların değerlendirmeleri önemli.
Çünkü içeriği çok fazla dışarıya bilgi verilmiyor.
Çünkü verilmemesi iyi şu aşamada. Yani şu an birinci hedef şu iki bin onu bir aşmak. Ama Ama bunu aşarken e, hız kaybetmeden neden nerelerde hata yaptı, kim hata yaptı, bunların değerlendirilmesi, e, ortaya çıkarılması çok faydalı.
üç yüz altmış beş gün var önümüzde Sayın Başkan.
Ee, bir diğer yarar, bu en somut yarar tabii ki, ee, programın başında da biraz değindik. Ee, Avrupa Kültür Başkenti oluşuyla İstanbul özellikle dış basında çok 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 yer aldı. Fazlasıyla yer aldı.
Olan ismin üzerine kat be kat daha ciddi reel isimler koydu.
Evet, evet. Yani dediğim gibi yani sayfalarca dergiler, gazeteler, e, televizyon kanalları e, e, İstanbul'a yer verdi. Bu da kültür turizmine çok önemli bir katkıydı. E, yani hemen işte oradaki dergilere bakıp binlerce, on binlerce insan belki Türkiye'ye akın akın gelmeyecek. Ama insanların kafasında Türkiye ile ilgili yeni bir imaj, yeni bir olgu, pekiştirme fikri hep yerleşti. Yani bunun da mutlaka e, e, meyvelerini önümüzdeki yakın zamanda alacağız.
Meyvelerini zaman diliminde. Peki Sayın Başkan, herkes bir fikir, bir proje sundu. Rehberler Birliği olarak siz ne sundunuz? Ve Avrupa Kültür Başkenti çerçevesinde iki bin on yılı boyunca Rehberler Federasyonu'nun etkinliği ne?
Şimdi e, biz e, tabii ki şöyle düşündük. Rehberler olarak iki bin on için e, ne yapıyoruz, ne yapmalıyız? Bir kere e, iki bin on yılında e, İstanbul üzerine e, özel eğitim almış, İstanbul üzerine uzmanlaşmış rehber yetiştirelim dedik. Ve Kültür ve Turizm Bakanlığı, İstanbul Ticaret Odası, Avrupa Kültür Başkenti Ajansı ve İstanbul Rehberler Odası olarak seri konferanslar veya uzmanlaşma programları hazırladık. Şu an o uzmanlaşma programlarının beşincisi devam ediyor. Her programa altmış yetmiş tane İstanbul konusunda uzmanlaşmak isteyen profesyonel turist rehberi arkadaş katıldı. Ve her programda en azından kırk elli tane ayrı konuda konunun en uzmanı kişiler tarafından eğitim verildi. Uygulama gezileri yapıldı. Ve bunların ardından sonunda sınavlar yaptık. Başarılı olanlara sertifika verdik. Yani bir tür uzmanlaşma programı. Yani
Master gibi diyebiliriz buna.
gibi, evet, evet.
Günümüzde.
Yani beş grup olduğuna göre şu ana kadar yaptığımız, burada İstanbul Ticaret Odası'nın katkısını kesinlikle inkar edemeyiz. Çok büyük rehberler camiası olarak herkesin huzurunda İstanbul Ticaret Odası'na teşekkür etmek istiyoruz. Aslında rehberlerin ticaret odasıyla hiçbir ilişkisi yok. Yani biz ticaret odalarının üyesi bile değiliz. Çünkü şeyiz, esnafız. Esnaf statüsünde icra ediyoruz mesleğimizi.
Bu da çok güzel bir şey aslında Sayın Başkan.
Ama ama
Yabancı dili çok iyi bilen, tarihi çok iyi bilen esnaflar olarak <laughs> Türkiye'de <laughs> bu da espri olarak geçelim bunu bu arada.
o ayrı bir o ayrı o ayrı bir o ayrı bir konu.
Yani işte o meslek yasamızı çıkarmadıkça ister istemez esnaf statümüz devam edecek.
İnşallah o da olacak. Esnaflar da, esnaflık da önemli bir meslek.
Şimdi İstanbul Ticaret Odası, işte hakkını yememek için söz ettim. Sadece İstanbul'a bir katma değer yaratmak için, İstanbul turizmine katkısı olması için bu desteği hala vermekte. Bu program hala devam edecek. Yani iki bin on geldi bitti değil. Ticaret Odası bu desteği verdiği sürece, çünkü çok çok bütçeli işler. Hiç hafif bütçeler değil, ciddi rakamlar çıkıyor. En azından bizim açımızdan öyle. Ee, e, bu birincisiydi. İkincisi, e, <clears throat> gene rehberler olarak e, şöyle düşündük. Yani müzelerde, ören yerlerinde e, özellikle e, yıl sonunda, yani eğitim ve öğretim yıllarının sonuna doğru okullar gezilere başlıyorlar biliyorsunuz. E, görüyoruz reh, e, rehberler olarak müzede e, tur yaparken e, okul gezisine gelmiş öğrencileri görüyoruz. Yani kesinlikle e, gelen yüz öğrenciden doksan dokuzunun o, o eğitim programından, o geziden e, hiçbir veya çok az yararlanabildiği bir gerçek. Yani bir kapıdan giriliyor, öteki kapıdan çıkılıyor. Biz burada bir sosyal e, sorumluluk e, bilinci içinde
Sivil toplum kuruluşu gibi.
olarak evet ne yapmalıyız diye düşündük. E, Çocuklara müze nasıl gezdirilir, e, bunun bir adını koyalım dedik. Gerçekten bu konuda kendi aramızda bir uzmanlaşma programı yaptık. Konunun, programın adı çocuklara, özellikle ilkokul çağındaki çocuklara müze nasıl gezdirilmeli? Bunun eğitimini yaptık. Yani e, Türkiye'deki değişik yerlerden konunun uzmanları geldi. Rehber arkadaşlarımıza eğitim verdi ve o arkadaşlarımız çocuklara müze gezdirme konusunda uzmanlaştılar. Sonra e, uluslararası fonlarla e, binlerce öğrenciyi gezdirmeye başladık. Fakat o fonların sonu yoktu ve bizim gezdirmemizin sonu yok. Yani Türkiye'deki tüm öğrencilere ulaşabilmemiz mümkün değil. E, on, on yarattık ama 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 e, dedik ki Avrupa Kültür Başkenti Ajansı'na bir proje sunalım.
Netice itibariyle bir seferberlik yaratmışsınız. iki bin Avrupa Kültür Başkenti sokağa kadar inmiş. Anlaşılan o.
Bu projeyi e, öğrencilere yönelik değil, e, bu öğrencileri gezdiren